Tekirdağlı hemşerilerimiz, çok kıymetli dava ve yol arkadaşlarımız ve basınımızın değerli temsilcileri. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öncelikle değerli basın mensuplarımıza davetimize icabet ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Bugün AK Parti Tekirdağ İl Başkanlığı görev değişikliği olacak. Malum dün Ankara'da Sayın Cumhurbaşkanımızın olurlarıyla ve tabii ki Teşkilat Başkanlığımızın da desteğiyle milletvekili aday adaylığımız ile ilgili sürecimizi başlatmış olduk ve bugün itibariyle de istifamızı vererek resmi olarak aday adaylığımızı açıklıyoruz. Yaklaşık 4 yıldır AK Parti'de il başkanı olarak görev yapıyoruz ama partinin içerisinde dava neferi olarak 14. yılımız. Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı döneminden beri hep söylediğimiz bir şey var. Biz bu şehrin insanlarını seviyoruz. Yani şehir ne bileyim tepesi, ormanı, havası, suyu için sevilmez. İçindeki insanların, onlarla yaşanan geçmiş mazi ve hatıralar için sevilir. Ben de Allah var, Tekirdağlı hemşerilerimizi onlarla 51 yıldır aynı sokaklarda yaşamış, nefes almış bir kardeşleri, abileri, yoldaşları ve hemşerileri olarak seviyorum. Hep böyle göğsümüzde bir nişane olarak taşıdığımız söylemlerimiz var. Bunlardan bir tanesi bu şehrin çocuklarının geleceğiyle ilgili güzel planlarımız ve hedeflerimiz var, hayallerimiz var demiştik ve bu söylemlerimizi de ta o günden bugüne 4 yıldır da göğsümüzde bir nişane olarak taşıyoruz. Güzel ve kaliteli hizmet yapmak adına ekip arkadaşlarımızla beraber özveriyle çalıştığımızı ve en nihayetinde bayrak yarışı olarak gördüğümüz bu sürecin bayrak teslim töreninin geldiği güne şahitlik ediyoruz. Bizde tabii bayrak yarışı biraz farklı algılanıyor ve hissediliyor. Biz bayrağı teslim ediyoruz ancak bayrağı teslim ettiklerimizle birlikte koşmaya devam ediyoruz. Burada bizim bu 14 yıllık sürecimizde bize destek olan başta Türkiye Büyük Millet Meclisi, başta Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve ardından Tekirdağ Milletvekilimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Mustafa Şentop hocamıza, milletvekillerimize, İl Yürütme ve Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımıza, ilçe başkanlarımıza, 3 kademe teşkilat mensubu, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve ana kadememizin her bir ferdine, mahalle başkanlarımıza, mahalle yönetimlerimize, 2359 sandığımız var, başkanımız var, onların yönetimleri var, hepsine buradan ayrı ayrı teşekkür ediyor, şükranlarımızı sunuyorum. Bu süreç içerisinde bize gösterdikleri ilgi, alaka ve destek için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Adaylık süreci de gerçekleşir ve adaylık listesinde yerimiz, ismimiz olursa Aday adayı olup aday olmuş belki de Türkiye'deki tek siyasi isim olacağım. Bilmiyorum başka örneği var mıdır? Küsmeden, kızmadan, nereye yerleştirirlerse, nereye koyarlarsa, nereler uygun gözüküyorsa makam olarak bunu heyecanla almış ve yararlanacak. Anayasanın verdiği hakkı kullanarak Cumhurbaşkanımız 14 Mayıs tarihini açıklayacak. Ardından resmi gazetede yayınladıktan sonra yürürlüğe girecek ve ardından bizim için de süreç hızlı bir şekilde başlamış olacak. Ve 17 Mart'a kadar aday adaylıklarla ilgili bir tarih açıklanacak. Bu süre içerisinde aday adaylarımızın hepsi müracaatlarını yapacaklar. Hemen akabinde 8 Nisan'a süreçleri ve 8 Nisan'dan itibaren de adaylar listesi açıklanmış olacak. Hemen akabinde biliyorsunuz 10 Nisan'a kadar Yüksek Seçim Kurulu'na bu listelerin verilmesi gerekiyor resmi olarak. 10 Nisan itibariyle de artık kesinleşmiş listeler Yüksek Seçim Kurulu'na verilecek ve start verilmiş olacak seçimle. Bizle beraber gittik, ziyaret ettik malum. Vefat eden vatandaşlarımız var. Allah'tan rahmet diliyoruz. Çok sayıda yaralı hemşerimiz, onlara içinde diliyoruz. Bu seçim kampanyasında da muhtemelen böyle bir acı var iken onları merkezimize alarak bir süreç yönetmeyi genel merkezimiz uygun görüyor. Dolayısıyla depremden sonrası hem o bölgeler belediye başkanlığına adaylığını koyacak insanların da dava ve yol arkadaşlarımızın da gelecek nesillere sağlıklı yapılar, güzel ve duyarlı şehirler oluşturabilecek akla, zekaya ve performansa sahip olmaları gerektiği, bu konuda belki bir yol kat etmek için gayret etmeleri gerektiğini de buradan ifade etmek istiyorum. Beni bu makamdayken destekleyen Ali Sevinç ve Abdullah Bey ilk koordinatörlüğümüzü yaptılar. Dolayısıyla onların da bizi heyecanlandırmasıyla tamamladık. Alnımızın akıyla girdik. Alnımızın akıyla tertemiz bir şekilde görevi yeni arkadaşa teslim edeceğiz. Bununla ilgili temayül bugün yapılıyor. Ardından pazartesi gününe kadar istişareler gerçekleşecek. Muhtemelen ya pazartesi ya da en geç salı günü AK Parti Tekirdağ İl Başkanlığımızın de onlara geçmiş dönem il başkanları olarak bu tavsiyeyi de yapmak istiyorum. İkballer yüzünden insanlar birbirlerini kırmasınlar, kucaklaşsınlar. Vatana, millete hayırlı işler yapan herkes siyasi akrabamızdır. Yeter ki bu ülkenin devletine, bu ülkenin polisine, bu ülkenin askerine saldırıp da vatana etmesinler. Onların dışındakiler hepsi olsun. Sağ olun.
Sağ olun.
Sorusu olan varsa soru da alabiliriz.
Aynen. Başkanım, yani şu an gözlemlediğim kadarıyla devamındaki sorum olacak. Parti rozetini çıkarıp Türk bayrağı rozetini takmışsınız. Cumhurbaşkanı olurlarıyla istifa ettim dediniz.
Mecliste bu şehri temsil etmek bir adamım. Ama bu işin nasip olduğunu da çok iyi öğrenmiş bir adamım. Nasipsiz dayak yenmez diye bir sözümüz var bizim. Burada bunu çok zikrediyoruz. Bu iş nasip işidir. Biz elimizden gelenin en iyisini yaparız. Süreç içerisinde sıralamamız şu olacak, bu olacak demek çok zor, mümkün değil hatta. Güzel eller diyoruz. Teşekkür ederiz.
Başkanım, bir soru ben sorabilir miyim? Öncelikle hayırlı olsun hem Tekirdağ hem şahsınıza. Var. Bazı ilçe başkanları gelmiş, bazıları gelmemiş yukarıda. Belediye başkanlarından gelmeyenler var. Siz bir il başkanı olarak önemli bir gündesiniz. Mesela Sayın Cüneyt Yüksel bir hayırlı olsun dedi mi? Bir de dün yapmış olduğunuz sosyal medya paylaşımında Sayın Şentop'a teşekkür yoktu. Bu
Ankara'da ben bir sosyal medya paylaşımı yaptım. Bunu biz WhatsApp grubuna atacağımıza sosyal medyaya atmış olduk. Bugün o şeyi düzelttik, ifade etmek istiyorum. Çünkü burada bizim üzerimizde emeği olan herkesi kucaklayan bir il başkanı olarak görev yaptım. Kimseyle hiçbir küslüğüm, kırgınlığım hiç olmadı. Bugünden sonra da olmayacağını burada ifade etmek isterim. Ben herkesi davet ettim. Çok yeni bir şey bu, haber. Yani dün itibariyle bunu duyurmaya başladılar. Güzel bir 4 yıl geçirdiğimizi söyleyebilirim. Eksiğimiz olmuştur ama en azından kırgınlığımız yok. Birbirimize yukarıda sarılacağız. Sarılırken fotoğraf veririz size, çekersiniz. Problemimiz yok yani.
Sayın Başkanım, yeni il yönetimi ne zaman atanacak?
Teşekkür ederim.
Kaç gün içinde?
Şimdi bugün temel yoklamamız olacak. 5 gibi bitecek yoklama seçimimiz. Sandıklar açılacak. Muhtemelen burada mı değerlendirilir? Muhtemelen şeyde Ankara'da değerlendirilecek. Genel merkezimize, teşkilat başkanlığımıza kullanılan oylar gider. Orada tasdiklenir, bakarlar. Tahmin ediyorum bu yarın gerçekleşir. Cumartesi ve pazar bu iş yapılır. Pazartesi günü haftanın ilk günü muhtemelen oradan çıkacak sonuca göre aday adaylarından Ankara'ya mülakat için çıkacak. Ben de onlarla muhtemelen yanlarında gideceğim. Bu çağrı mülakat işi önce genel merkezde gerçekleşecek. Çünkü bazen çok sayıda aday da davet edilebiliyor. Şeye göre, sayıya göre. Ve tabii ki genel başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın huzuruna çıkacak. Ama bu şu demek değil ki yönetim hazır mı? Değil. Muhtemelen buraya gelip mevcut yönetimdeki arkadaşlar istifalarını verirler. Ardından da il başkanımıza mazbatası çünkü hem şey için verilecek, il başkanlığı hem de yönetimi oluşturma için verilecek. Kongre tarihlerimiz aşağı yukarı Haziran'dan yönetimiyle beraber çalışmaya devam edecektir. Ben yönetimin tahmin ediyorum bu hafta gününe kadar netleşeceğini düşünüyorum. Allah bahtlarını açık etsin hepimizin. İnşallah seçim biliyorsunuz çok önemli bir seçim. Türkiye için, Türkiye'nin geleceği için önemli bir seçim. Ama biz bu seçimde geçmiş dönemlerdeki tecrübelerimizi kullanarak özellikle Cumhurbaşkanımızın her dertleriyle ilgileneceğiz onların inşallah. Geziyoruz şu anda, ev ev dolaşıyoruz. Seçimde de inşallah sağlam, heyecanlı, böyle aktif bir kapı çalma, ev